yirmi birinci yüzyılda aşk artık bir adres değil, tek bir yerde bulunmuyor. Aşk bugün bir yolculuk. İlk durak zihinsel uyum. İnsanlar artık dış görünüşe değil, düşünceye, konuşmaya, zekaya aşık oluyorlar. Elizabeth ve John'u düşün. Online tanışıyorlar ama onları bağlayan şey kelimeler. John, Elizabeth'in sevdiği filmi izliyor ve şöyle yazıyor. Şu sahne dün söylediğin cümleyi hatırlattı. İkinci durak, dijital kıvılcımlar. Bugün aşk çoğu zaman dijitalde başlıyor. Kısa bir mesaj, paylaşılan bir şarkı, sabah yazılan bir günaydın. Elizabeth şöyle yazıyor. Çayımı içerken seni düşündüm. Küçük ama etkili. yirmi birinci yüzyılda aşk işte bu ince sinyallerle filizleniyor. Üçüncü durak, gerçek hayattaki küçük adımlar. Aşk dijitalde başlar ama gerçek hayatta kök salar. John, Elizabeth'in sevdiği kitabı alıyor. İçine küçük bir not koyuyor. Bunu seninle konuşmak için sabırsızlanıyorum Elizabeth. Bugün aşkı bulduğumuz yer burası. Samimiyet, düşünceli davranışlar ve küçük jestler. Bilge bir adam şöyle der. Aşk, büyük hareketlerin değil, küçük adımların toplamıdır. John'un kitabı hediye etmesi basit bir jesttir. Ama içindeki mesaj çok güçlüdür. Sen benim için değerlisin. Söz değil, davranış. Sonuç şu. yirmi birinci yüzyılda aşk bir adres değil. Zihinde başlayan, kalpte büyüyen ve küçük jestlerle gerçek hayatta kök salan bir yolculuktur.